19. yüzyılın sonu 20. yüzyılın başında bu limandan hep teknoloji ürünleri ve batıya ait bir takım ürünler girmeye başlıyor. O teknolojinin, o dönemin teknolojisi olan işte elektriğin falan o limandan buralara gelerek Şişhane çevresine de aslında yerleşmeye başlıyor. Burada bir merkez oluşuyor aslında ve neredeyse Türkiye'nin de bir aydınlatma merkezi haline geliyor.
Niçin bizde hep ya floresan ya bu avizeler ve kristaller kullanılır?
Yani bir zenginlik göstergesi olarak var. Yani diğeri çok tabii tasarım ürünlerine baktığınızda çok minimal, sade ürünler. Hani bir de moda diye bir şey var. Şu anda avize yani bir 5-10 yıldır tekrar hani avizeler, eski avizeler bitmişti filan, tekrar bir moda oldu. Bütün dünyada da bu böyle, sadece Türkiye'de de değil.
Yani bütün dünyanın bir zevk erozyonu mu var?
Böyle bir şey var.
Aydınlanma sorunu vardır Türkiye'de.
Var.
Her anlamda aydınlanma sorunumuz var.
Aydınlatma tasarımcısı da az zaten.
Hayır, işte aydınlatma sorunu olduğu gibi aydınlanma sorunu da vardır.
Evet.
Onun için yani baktığınızda sadece evlerden bahsetmiyoruz. Hani işte lokantalar, iş yerleri vesaire her tarafta bir aydınlatma konusunda yeterli kafa patlatılmadığını düşünürüm ben.
Aydınlatma bütün o mimari çözümlerin en sona bırakılan kalemidir. Aydınlatma aslında bütün mekanı değiştirebilecek bir özelliğe de sahip.
Bugün burada inanılmaz bir değer kazanma var. Hakikaten işte mutenalaştırmanın en çok yaşandığı yerlerden bir tanesi de işte Tünel ve Galata, hatta işte bütün civar. Dolayısıyla burada nispeten çalışan insanların daha küçük zanaatkar şeklinde olduğunu görebiliyoruz. Bu zanaatkar adamların buraları satış fiyatlarını gördüğümüzde bilmiyorum ne kadarı mal sahibidir ama burada barınabilmeleri hala söz konusu olabilecek mi?
Buradaki üreticilere, küçük üreticilere baktığınızda hepsi belli bir şeyin bir parçasını yapıyorlar ve birbirlerine de bağlı olarak çalışıyorlar. Yani önemli bir ağ var aslında, görünmeyen bir ağ. Hatta depoları falan yok. Gerektiğinde işte çırağını yolluyor, bir şeye ihtiyacı olduğu zaman alıyor. Yani iş yerinde bile tutmuyor. Zaten çok sayıda değil, özel, özgün, farklı ürünler yapıyorlar. Yani burada çok miktarlı şeyler çıkmıyor. Eskisi gibi hala da merkez, yani uzak doğu malları satılmaya başlasa da yarı yarıya hala merkez olmayı sürdürüyor. Burası tek bir fabrika gibi çalışıyor. Çok seçenekli bir fabrika. Siz buradaki küçük üreticilere yolladığınızda aslında geriye onlar yaşamayacak, bir şey kalmayacak. Her yere kafe, restoran, butik otel yaptığınızda da buranın hiçbir esprisi kalmayacak.
Tabii ki.
Yemek şüphesiz bu şehrin en önemli şifresi. Benzeşen, tek düzeleşen, yeknesaklaşan menüler yine bu bölgede farklılaşıyor.
Mercimekli bulgur pilavı.
Mercimekli bulgur.
Evet. Bu genelde Orta Anadolu'da, yani Sivas, Tokat, Çorum bölgesinde hamamlarda erkeklerin turşuyla beraber yediği bir yemek. Yani tabii yani hamam yemekleri aslında ilginç.
Turşuyla.
Burada yine kadınların rağbet gösterdiği baklalı sarma var.
Hı hı.
Onlar da hamamda baklalı sarma yer. Yani aslında Anadolu'da çok ciddi bir hamam kültüründen bahsetmek mümkün. O yemekler başlar.
Yani hamam aynı zamanda da yemek yenen bir yer.
Tabii.
Neydi adı?
Bu mercimekli bulgur pilavı.
Mercimekli bulgur.
Evet. Mesela burada soğan kebabı var.
Soğan kebabı ne demek?
Evet. Soğan kebabı ne demek? Soğanın bütün natürelliğiyle köftenin fırında pişirilmiş hali. Burada lezzetlendirmeyi nar ekşisiyle yapıyor. Ali Usta, doğru mudur?
Doğru efendim. Nar ekşisi.
Nar ekşisi de öyle herhangi bir nar ekşisi değil galiba. O da çok...
Sıradan tabii Anadolu'da yetişmiş, nardan yapılmış öz nar ekşisi.
Yok, yok. Mesela dizmeç yine başka bir fırın kebabı örneği.
Yemeği.
Dizmeç. Bunun işte kabak şu anda görüyoruz.
Dizmeç. Hı.
Kabağı olur, patlıcanı olur, patatesi olur. Doğru mu?
Evet.
Ali Usta? Yani birçok, buradaki espri ürünün arasında bir köfteyle beraber şişte ızgarada bilirsiniz onu.
Patates olur, baba patlıcanlar olur.
Evet.
Klasik kebapların dışında fırında pişirilmiş hali. Mesela bu ilginç ismi olan bir tıklama dediğimiz.
Tıklama.
Tıklama neden?
Biz tıklamayı hep internette biliyoruz.
Evet, doğru. Bunun nasıl tıklama? Hani deriz ya yemeği işte bir tıklat falan filan muhabbeti.
Hı.
Anadolu'da bunu pişirirken tepsi üzerinde hafif tıkırdatması esprisi var. O yüzden demek ki tavuk tıklama.
Tavuk tıklama olmuş.
Evet, yani hepsinin hikayesi var meselesi bununla alakalı.
Bu ne tarafta?
Bu Çorum.
Çorum.
Evet. Şimdi burada ne var? Bu çok iddialı bir yemek tabii ki. Bu lahmi kiraz. Doğru mu?
Evet, doğru.
Nasıl bir şey bu? Anlat bakalım biraz.
Lahmi kiraz yüzyıllar öncesi Güneydoğu'ya dayanan, Gaziantep'e dayanan bir yemek çeşididir. Unutulmuştur. Ve şimdi biz mümkün olduğu kadar gün yüzüne çıkarıp halkımıza tanıtmaya çalışıyoruz.
Evlerde yapılıyor mu hala?
Çok yerli, Antep'in yerli aileler yapıyor.
Unutulmaya yüz tutmuş sır yemekler diyelim bunlara.
Unutulmaya yüz tutan yemekler.
Şimdi burada bir ekşilendirmeyle, yani aslında tatlı ekşi mantığının Türk mutfağında çok olmadığı söylenir ama bunu çürüten bir yemek. Yemeklerden biri daha doğrusu.
Yani Çin mutfağında olduğu söylenir sadece tatlı ekşi.
Öyle zannedilir aslında tabii bu yemek zaten veya bu yemek benzeri birçok yemek bu mantığı çürüten ve Anadolu'nun zenginliğini ispat eden bir başka format.
Hemen mesela orada ne var? Yaprak, sarma. Yani aslında sarma dediğimiz mantık bir kere bambaşka bir pişirme tekniği. Şöyle düşünelim. Düşünün ki bu sarmanın içini şöyle yapsaydık mesela, içini dizseydik, üzerine yaprakları kapatsaydık, bir daha yapsaydık bu dolma olur muydu? Olmaz. Demek ki bu çok ayrı bir pişirme tekniği. Yani o yaprağın sarılışı, tabii nesi var bizde? Eriklisi var. Nedir? Erik de bir ekşilik verme çabası. Ve yavan sarma diyor. Neden? Anadolu'da eğer bir şeyin içinde et yoksa adı otomatikman yavan.
Yavan.
Ama burada daha önemli bir şey var. Anadolu'da şimdi birçok bölgede sarma var. Sarma mantığı. Mesela Malatya'ya giderseniz kiraz yaprağına sarmayı, dut yaprağına sarmayı, hatta kestane yaprağına sarmayı bile görmeniz mümkün.
Ne sarma? Sadece asma yaprağından değil yani.
Tabii şeye geçersiniz Karadeniz'e, bu sefer de işte pazı, lahana, sarma genel bir
Lahanalar başlar.
Efelek yaprağına lor sarması gibi.
teknik. Ha, mesela o çok ilginçtir.
Bayburt'un efelek yaprağına lor
Ne yaprağını? Efelek yaprağını.
Ama sarılan şey ilginç. Lor, peyniri sarıyor ve insan hani anlatıldığı zaman diyorsun ki ya işte peynir ve yaprak kafanda böyle pek oturmuyor ama emin olun olağanüstü.
sarması.
Şimdi bu yaprak narinci üzümünün yaprağı. Narinci üzümü aynı zamanda en narin adı üzerine üzüm ve dolayısıyla yaprağı da ince zarlı, muhteşem.
İnce zarlıdır yanılmıyorsam ve tatlıdır onun şeysi.
Yani neredeyse size anlatmaya gerek kalmayacak gibi.
Estağfurullah, evet, estağfurullah.
Evet Ali Hocam.
Sizin Ali tedrisinizden geçiyoruz, kolay mı?
Sağ olun. Sağ olun.
Burada pırpar aşı. Pırpar aşı.
Pırpar aşı.
Pırpar aşı yani tanıdığımız yabani semizotu. Anadolu'da buna pırpar denir, pilpirim denir.
Pilpirim.
Pirpirimden.
Tabii büyük şehre geldi, semizotu oldu.
Evet.
Kapısı.
Semirmiş,
Şehirlenmiş hali.
Şehirlenmiş hali.
şehirlenmiş hali.
Bu ekşili köfte. Gaziantep'te ekşili köfte. Maraş'ta sumaklı köfte denir. Malatya'da analı kızlının kızları denir.
Analı kızlının kızları.
Kızları. Bunların bir de anneleri vardır.
Ama ciddi bir emek.
Büyük ceviz şeklinde. İçerisinde et ve ceviz olur. O olunca analı kızlı Malatya'nın.
Analı kızlı olur.
Burada pehli var.
Bu tencerede pişirilen, yaklaşık 4-4,5 saatte pişen, aslında Batılıların breze etmek dediği, yani işte üzerine hemen kabuk bağlatıp suyunu dışarı salmadan pişirme tekniği dedikleri teknik, düşünün ki 500-600 yıl önce yapılan bir yemek.
Hı hı. 100 yıldır.
Yaklaşık bilinen diyorum onu, 4000-4500 reçeteli yemekten bahsediyoruz. Yani Avrupa'da veya dünyanın herhangi bir ülkesinde hakikaten 4000 tane yemekten bahsetmek mümkün değil. Nedir buradaki espri? Tabii muhteşem bir coğrafya var.
Tabii.
Muhteşem de bir kültürel zenginlik. Yani etnik kökenleri biliyorsunuz, üzerinde yaşanmış 8000 yıllık bir tarihi gelenek ve görenek var. Ve doğal olarak nedir?
Ve buna da evrilmiş.
8000 yılda 4000 yemek olması ya da 4000 üzerinde yemek olması çok doğal ve hepsinin ayrı pişirme tekniği var.
Aslında bunu da iddia ediyoruz tabii, yine önemli bir iddia. Şarap eşlemelerinin ivedilikle yapılması gereken yemekler.
Bu yemeklerle hangi şarabın eşleşebildiği ve hangi yerli şaraplar, daha doğrusu hangi üzüm tipleriyle, şaraplarla demeyelim, hangi üzüm tipleriyle eşleşebildiği.
Tabii. Nedir? Bravo. Bravo. Aynen bu. Neden? Çünkü içerik olarak, yemek olarak bu yemeklerle şarap
Kesinlikle bunu.